Hamsune Kıssa kitabı 6. Hikaye. Kelimeler: Lece'e sığındı, yelce'u sığınıyor, lucu sığınmak. İstedfe'e ısındı, yestedfi'u ısınıyor, istidfe ısınmak. İstifal babından bir fiil. Hatab odun, kereste, ahtab odunlar, keresteler. Berdun garis, berd soğuk, garis dondurucu. Dondurucu soğuk. Ferşun yatak, kilim, halı, cemisi furuş. Yataklar, kilimler, halılar. Gita örtü, kapak, masa örtüsü. Şeke, yeşku, şikaye ya da şekva. Şikayet etti, şikayet ediyor, şikayet etmek, şikayet etmek. Nakıs bir fiil, şeke, yeşku. Hacile, yahcelu, hacel. Utandı, utanıyor, utanmak. Kamh, buğday, şair, arpa. Ades, mercimek, kise, elbise, giyecek, kıyafet. Himar, başörtüsü. Tesadefe, yetesadefu, tesadüf, rastlaştı, rastlaşıyor, rastlaşmak. Yani denk geldi, denk geliyor, denk gelmek manasında. Tesadüf etti, tesadüf ediyor, tesadüf etmek. İ'tekade, ya'tekidu, itikad, inandı, inanıyor, inanmak, itikad etmek. Metne geçiyoruz arkadaşlar. 6. kıssa. La elce'u, sığınmam, illa ilallah. Allah hariç kimseye sığınmam. Burada arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir istisna edatı var. Cümle ise olumsuz bir ifadeyle başlamış. Yapmam, etmem, asla yapmam tarzında başlayan cümleler olumsuz cümleler olmuş oluyor. La elce'u sığınmam. İlle şu hariç, ilallahi. Allah hariç kimseye sığınmam. Bu şekilde de mana veririz. Ya da kendisinden önceki olumsuz olan cümleyi olumlayıp da mana verebiliriz. Bu ne demek? Sadece Allah'a sığınırım. O sadeceyi şu illadan çıkarıyorum. Sadece Allah'a sığınırım ya da Allah dışında kimseye sığınmam. Ya bu olumsuz manayı koruyup la elce'u, bu olumsuz manayı koruyup mana verebiliriz.
Ya da olumlayıp mana verebiliriz. İkisi de mümkün. Sadece Allah'a sığınırım ya da Allah dışında kimseye sığınmam. İkisi de mümkün. Evet, başlayalım arkadaşlar. Vasale Ebu Müslim'in. Ebu Müslim vardı ile beytihi. Ebu Müslim evine vardı. Fekalet lehu, ona dedi ki zevcetuhu, hanımı ona dedi ki beytune, evimiz, leyse fihi, evimizde yoktur. Hatabun, odun, nestedfi'u bihi, kendisiyle ısınacağımız odun yoktur. Min hazel beradil karis, dondurucu soğuk karşısında, bu dondurucu soğuk karşısında kendisiyle ısınabileceğimiz bir odun yoktur evimizde. Ve leyse fihi, yine evimizde yoktur. Taamun, yiyecek, ve la şarabun, ne bir yiyecek ne de bir içecek yoktur. Ve la bihi ferşun, ne bir kilim, ve la gita, ne bir örtü yoktur. Felimâze, niçin lem teşteri, satın almadın, el eşya'e, eşyaları, elleti, ki taleptuhe, istemiştim onları, minke, senden istediğim eşyaları niçin satın almadın? Ecebe zevcu, koca cevap verdi. Fi huznin, hüzün ve elemin, elem içerisinde. Koca hüzün ve elem içerisinde cevap verdi. Li'enne ceybi, çünkü cebim, leyse fihi, cebimde yoktur. Dinarun ve la dirhemun, ne bir dinar ne bir dirhem var cebimde. Çünkü cebimde ne bir dinar ne de bir dirhem var. Kâletiz zevcetu, kadın hanım dedi ki keyfe teşkul fakra, keyfe nasıl, teşku şikayet edersin, el fakra fakirlikten ya da fakirliği nasıl şikayet edersin? Ve ente min, ve ente sen ki min e'azzin nasi, insanların en değerlisi, en kıymetlisi, ledel halife, halifenin indinde, halifenin yanında insanların en değerlisi olduğun halde fakirlikten nasıl şikayet edersin?
Şeke, yeşku fiili illetli bir fiil arkadaşlar. Nakıstı. Az önce söylemiştik, nakıs bir fiil. Buranın irabını yapacak olursak nasıl yapacağız? Teşkuvu. Normalde teşkuvudur. Ancak buraya damme ve kesra daha önce söylediğimiz gibi illet harfine ağır geldiği için burada dammeyi ya da kesrayı buraya konduramıyoruz. Dolayısıyla sakin bırakıyoruz. Teşku merfuun biddammetil mukadderati alel vavi. Yani takdiri irab yapıyoruz. Tekrar şuradan. Halifenin yanında insanların en değerlisi olduğun halde fakirlikten nasıl şikayet ediyorsun? Ve huve, o da halife de e'azzun nasi indek. Halife de senin indindeki en değerli insanlardan. Sen onun, o da senin indinde en değerli insan olduğu halde, en değerli kişi olduğu halde fakirlikten nasıl şikayet edersin? İzheb, git, ileyhi, ona git, veşrah lehu halene. Ve anlat lehu ona halene, ona halimizi anlat. Ve me, şunu da anlat. Nahnu fihi, içerisinde bulunduğumuz durumu. Ma, o şey ki nahnu fihi, ondayız. Biz onun içindeyiz. Yani bu ne demek arkadaşlar? İçerisinde bulunduğumuz min haceti, ihtiyaç ve fakirlik ve fakrin, ihtiyaç ve fakirlik durumunu ona git ve şuradan toparlayalım. Ona git ve halimizi, içerisinde bulunduğumuz ihtiyaç ve fakirlik durumunu anlat. Ve ene müteekkidetun, ben eminim ki, min ennehu, şundan eminim ki, len yetrukeke, seni asla bırakmayacak, bile müsaadetin, yardımsız, ev avnin, yardımsız. Yani bu ikisi de aynı manada arkadaşlar. Yardım, destek. Yani avna burada destek diyebiliriz. Müsaade yardım, avn destek. Bile müsaadetin ev avnin. Ben şundan eminim ki o seni asla yardımsız ve desteksiz bırakmayacak. Kâle zevcu li zevcetihi, adam karısına dedi ki, koca hanımına dedi ki, meazallah, Allah'a sığınırım, en ef'ale hâze, bunu yapmaktan Allah'a sığınırım.
Bunu yapmaktan Allah'a sığınırım. Fe ene, çünkü ben ehâfu, korkarım, en yeraniyallahu, Allah'ın beni görmesinden korkarım. Ve kad, nasıl görmesinden? Ve kad lece'tu, sığındım, ile abdin, bir kula, min ibadihi, kullarından bir kula sığındığımı görmesinden korkarım. Allahu Teala'nın kullarından bir kula sığındığımı görmesinden korkarım. Ve lem elce ileyhi, kendisine sığınmayıp da kullarından bir kula sığındığımı görmesinden korkarım Allahu Teala'nın. Haraca Ebu Müslim, Ebu Müslim çıktı, minel beyti, evden çıktı ve zehebe ilel mescidi, ve mescide gitti. Ve salle rak'ateyni, iki rekat namaz kıldı. Sümme rafa'a ile semai, sonra ellerini göğe kaldırdı. Ve ehaze yed'u. Bu ehaze fiili, raha fiili, kâme fiili, fiili muzarilerin başına geldiğinde arkadaşlar başladı manasını verir. Ehaze yed'u dediğimizde dua etmeye başladı. Rabbehu, Rabbine dua etmeye başladı ve yekulu, ve şöyle söylemeye, Rabbine dua edip şöyle söylemeye başladı. Allahümme ya Rab, Allah'ım ey Rabbim, ya arifen bil esrar, sırları bilen, ya arifen bil esrar, sırları bilen, ente ta'lemu, sen biliyorsun, enneni ki, ahcelu, ben utanırım ve estahyi, haya ederim, en elce'e, sığınmaktan, ila ehadin gayrik, senin dışında birine. Ey sırları bilen Allah'ım Rabbim, sen biliyorsun ki, ente ta'lemu enneni, sen biliyorsun ki ben senin dışında birine sığınmaktan utanır ve haya ederim. Ya vasi'al kerami, ey keremi geniş, rahmeti geniş, cömert Allah'ım, ya vasi'al kerami. Allahümme ruzukni, Allah'ım beni rızıklandır. Kamhan, buğday ve şairan, arpa ve adesen, mercimek ve zeyten, yağ ve hataben ve odun.
Allah'ım beni buğday, arpa, mercimek, yağ ve odunla rızıklandır. Verzuk zevceti, eşimi de Ümmü Müslim'in, Ümmü Müslim olan, yani Müslim'in annesi hanımımı da kisaen elbise ve himaran başörtüsü elbiselerle rızıklandır. Verzuk atfali, çocuğumu da, çocuklarımı da, tiflun atfalun, çocuklarımı da esvaben elbiseler ve bakaraten yeşrabune lebenehe, sütünü içtikleri bir inek ve elbiselerle rızıklandır. Allahümme festecib, Allah'ım cevap ver daveti. Duama cevap ver, isticap et. Amin. Ve tesadefe en kâne fil mescid. Tesadefe denk geldi, rastladı. En kâne fil mescidi, mescitte olduğu, fi zâlikel vakti, o vakit mescitte olduğu zaman denk geldi, tesadüf etti. Raculun, bir adam. Yani burada arkadaşlar fail burada. Tesadüfenin faili burada. Rast gelen, denk gelen adam, raculun. Burada zikredilmiş. Onun mescitte olduğu vakte, bu vakte, en kâne fil mescid, mescitte olduğu bu vakte denk geldi raculun, bir adam. Min a'vanil halife. Halifenin yardımcılarından bir adam onun mescitte olduğu bu vakte denk geldi. Tesadüf etti. Fesemi'a dua'e Ebi Müslim. Ebu Müslim'in duasını duydu. Denk geldi ve duydu. Ventalaka müsri'an. Hızlı bir şekilde ila kasril halife. Halifenin sarayına doğru gitti. Liyezkura, anlatmak için, lehu halifeye anlatmak için, ma ra'e gördüğü şeyi, ve ma semi'a duyduğunu, gördüğünü anlatmak için halifenin sarayına doğru hızlıca çıktı. Ve dehale alel halifeti, halifenin yanına girdi. Ve kâle lehu, ona dedi ki, girdi ve dedi ki, ra'eytul âne, şimdi gördüm, racülen, bir adam, fil mescid. Mescitte şimdi bir adam gördüm. Bu da haldir. Şurası racülen fil mescid. Sıfat arkadaşlar, bu da mevsuf. Mescitte ki adam, mescitte bir adam.
Yed'u dua ediyor. Rabbehu Rabbine dua ediyor. Ve yatlubu istiyor eşya'e acibe garip şeyler, ilginç şeyler istiyor. Mescitte bir adam gördüm ki Rabbine dua ediyor ve acayip şeyler istiyordu. El-en şimdi mescitte bir adam gördüm ki Rabbine dua ediyor ve ilginç şeyler istiyor. Sümme zekara lil halifeti sonra anlattı. Lil halifeti el eşya'e eşyaları anlattı. Elleti ki talebehe istemişti ar-racül. Adamın istediği eşyaları halifeye anlattı. Sonra adamın istediği eşyaları anlattı halifeye. Dahike güldü. El halifetu halife güldü. İndeme semi'a duyduğunda at-talebati talepleri duyduğunda halife güldü ve kâle ve dedi ki a'tekidu enneni inanıyorum, arifu biliyorum, hâzer racule bu adamı bildiğime, tanıdığıma inanıyorum. Ellezî ki ra'eytehu senin gördüğün bu adamı bildiğimi düşünüyorum. Bildiğime inanıyorum. Tanıdığıma. Fil mescid. Mescitte gördüğün bu adamı tanıdığıma inanıyorum. İnnehu Ebu Müslim. O Ebu Müslim'dir. Yani o olsa olsa Ebu Müslim'dir demek bu arkadaşlar. Ve huve şedidül haya. O çok utangaçtır. Haya sahibidir. Minallahi Allah'a karşı çok haya sahibidir. Çokça hayalıdır. Şiddetli bir şekilde hayalıdır. Vel en şimdi a'id aleyye. Tekrar et bana. Kullema kâlehu. Söylediği her şeyi tekrar et. Er-raculu. Adamın söylediği her şeyi şimdi bana tekrar et. Fi davetihi. Duasında. Bil harfil vahidi. Kelime kelime. Bu bir deyimdir arkadaşlar. Kalıptır. Bil harfil vahid kelime kelime duasında adamın söylediği her şeyi şimdi bana tekrar et. Li ursile ki göndereyim. Tekrar et ki göndereyim. İlâ beytihi. Evine göndereyim. Min kulli şeyin her şeyden isneyn ikişer tane. Kable en yahruc Kable en yahruce, çıkmadan, minel mescidi. Mescitten çıkmadan önce her şeyden iki tane göndereyim diye kelime kelime duasında, adamın duasında söylediği her şeyi şimdi bana tekrar et. Bakiye Ebu Müslim'in, Ebu Müslim fil mescidi, mescitte kaldı. Saatin, saatlerce, yakra'ul Kur'ane, Kur'an okur bir şekilde kaldı ve yed'u rabbehu, Rabbine dua eder, Kur'an okur bir şekilde saatlerce mescitte kaldı. Sümme harace, sonra çıktı, minel mescidi, mescitten çıktı, aiden ile beytihi, dönerek ile beytihi, evine. Evine dönmek üzere mescitten çıktı sonra. Ve hunake, orada kabelethu, karşıladı onu, zevcetuhu, hanımı, bil ferahi, sevinç ve sürur, mutluluk. Orada hanımı onu sevinç ve mutluluk içerisinde karşıladı. Ve rahhabet bihi ecmele terhibin, ve onu en güzel bir şekilde karşıladı. Rahabet bihi, onu karşıladı. Hoş geldin dedi, buyur etti. Ecmele terhibin, en güzel buyuruşla. Burası mef'ulü mutlaktır arkadaşlar. Ecmele terhibin. Eğer ki cümlenin içerisinde şurada geçen fiilin kökünü kullanıyorsak, burada geçen fiilin mastarını kullanıyorsak aynı cümlenin içerisinde orada bir mef'ulü mutlak vardır arkadaşlar. Genel itibariyle böyle olur. Elbette istisnaları vardır. Bunun irabını nasıl yapıyoruz? Ve rahabet fiil mazidir. Bihi, burası mef'ulun bihi fi mahallin nasb'dır arkadaşlar. Car mecrur. Ecmele terhibin mef'ulü mutlak. Ecmele mef'ulü mutlak mensubun bil fethe ve huve mudaf, terhib mudafun ileyh mecrurun bil kesra. Esasen arkadaşlar burada mef'ulü mutlak olmaklığa sebep olan şu terhiptir. Ancak biz muzafı baz alırız. Bu muzafun ileyhi bizzat kendisini esas irab alan değil de esas cümledeki o konumda olan değil de muzafını baz alırız. Muzafına itibar ederiz. Ona mef'ulü mutlak deriz. Ve kâlet, ve dedi ki teemmel, düşün, Hayal et. Ma nahnu fihi. Ma o şey ki nahnu fihi. Biz içindeyiz. Yani içinde olduğumuz durumu bir düşün. Min hayratin, hayır adına ve nimetin. Nimetler, nimet ve hayır adına içinde olduğumuz durumu bir düşün. Ya Ebu Müslim. Ebu Müslim. Bu ne demek arkadaşlar? Bil bakalım hayır ve güzellik adına sen yokken ne oldu? Yani Türkçe'de kullanırız ya. Kabaca bu o demek. Ve mâ hâze, ve bu da değil illa şundan dolayıdır. Li'enneke. Bu sadece şundan dolayıdır. Çünkü sen semi'te nasihati, nasihatimi dinledin, ahiran. Sonunda nasihatimi dinledin. Ve zehebte ile sadikikel halife. Arkadaşın, halife arkadaşına gitti. Hayır ve güzellik, hayır, güzellik ve nimet adına içerisinde olduğumuz durumu bir tahmin et, bir düşün. Ve bu ise senin sonunda nasihatimi dinleyip halife arkadaşına gitmen sebebiyledir. Teaccebe racul, adam şaşırdı. Min kelami zevcetihi, hanımının sözüne şaşırdı. Ve akseme, ve yemin etti, leha, ona, ennehu lem yezheb ilel halife. Halifeye gitmedim diye hanımına yemin etti. Ve lem yarahu, yine aynı şekilde görmedim diye yemin etti. Tivalel usbu', bir haftadır. Hafta boyu onu görmediğine, halifenin yanına gitmediğine yemin etti hanımına. Leha. İnde izin, o vakit, hine izin, inde izin, se'eleti zevcetu, hanım sordu. Ahbirni, anlat bana, izen, öyleyse anlat bana, İlâ eyne zehebte, nereye gittin? Öyleyse nereye gittiğini bana anlat. Ve ilâ men şekevte, ve kime şikayet ettin? Bana anlat. Ecebeha Ebu Müslim, Ebu Müslim karısına cevap verdi. Ha, zevceye dönüyor arkadaşlar. Zehebtu ilel mescidi. Mescide gittim. Ve şekevtu halene, halimizi şikayet ettim. İlallahi, Allah'a subhanehu ve teala.
Mescide gittim ve halimizi Allah'a şikayet ettim. Fe ene, çünkü ben, kema ta'lemine, bildiğin gibi, ya Ebe Müslim, ey Ebu Ümmü Müslim, ey Müslim'in annesi, çünkü ben bildiğin gibi estahyi, haya ederim, minallahi, Allah'tan haya ederim. Hangi konuda? En yarani, beni görmesinden, ve kad, şu şekilde görmesinden, lece'tu, sığındım, sığınmış, ile ahadin gayrihi, kendisinden başka birine sığındığımı görmesinden Allahu Teala'dan haya ederim. Şuradan toparlayalım. Ey Ümmü Müslim, ben bildiğin gibi Allahu Teala'nın beni kendisinden başkasına sığınmış bir şekilde görmesinden haya ederim. Şekeratiz zevcetu rabbeha, kadın Rabbine şükretti ve kâlet li zevciha, ve kocasına da dedi ki, mâ e'azze nefseke, nefsin ne kadar da izzetli, nefsin ne kadar da izzetli. Yani ne kadar da onurlu ve gururlusun, onurlusun. Belki onurlu olmaz da hani nefsin ne kadar da izzetli dememiz daha da yakışık alır arkadaşlar. Ve mâ ehsene mâ fealte, ve yaptığın ne kadar da güzel. Ve mâ ehsene, ne kadar güzel, mâ fealte, yaptığın ne kadar da güzel. Ya Ebu Müslim, ey Ebu Müslim, nefsin ne kadar izzetli, yaptığın ne kadar da güzel. Ve mâ erhamallâhe, ve Allahu Teala ne kadar da merhametli. Ellezî, ki la yense, unutmaz, ibadehu, kullarını. Ve kullarını unutmayan Allah ne kadar da merhametli. Evet, son olarak kelimelere geçelim arkadaşlar. Lece'e yelce'u lucu. Sığındı, sığınıyor, sığınmak. Metinden hatırlayalım. Lece'e ila harfi ceriyle kullanılıyordu ki öyledir. Lece'e kendisine sığındığımız şeyin başına ila harfi cerini getiririz. Ve ona sığındım. Lece'tu ilallah, Allah'a sığındım manasında kullanırız. İstedfe'e, yestedfi'u, istidfe, hatabun nestedfi'u bihi. Kendisiyle ısınacağımız odun diye geçmişti. Isındı, ısınıyor, ısınmak. Hatab, odun, ahtab, odunlar. Berdun karis, dondurucu soğuk. Feruşun, furuş. Bu da onun cemisi. Daha çok arkadaşlar yere serilen, yere açılan şeyler için kullanılır. Yani eğer ki Ferşun, faraş diye okuyacak olursak yatak, döşek manalarına gelir. Farş diye okuduğumuzda da kilim, halı manalarına gelir. Gıta, örtü, bir şeyin örtüsü, masa örtüsü gibi mesela manalarına gelir. Aynı zamanda da bir şişenin ya da bir kovanın kapağı manasına gelir. Örten, örtücü. Şeke, şikayet etti. Yeşku, şikayet ediyor. Şikaye ya da şekva, şikayet etmek. Şekevtu bihi ileyhi. Onu ona şikayet ettim. Şikayet ettiğim şeyin başına bir harfi cerini, şikayetçi olduğum şeyin başına bir harfi cerini. Kendisine de bu durumu anlattığım, şikayetimi arz ettiğim şeyin başına da ila harfi cerini getiririm. Şekevtu bihi ileyhi. Hacile utandı, yehcelu utanıyor, hacel utanmak. Bu da min harfi ceriyle kullanılıyor. Hacile min, yehcelu min. Buğday, kamh, şe'ir, arpa, ades, mercimek. Kisa, elbise, himar, başörtüsü. Tesadefe yetesadefu tesadüf, rastlaştı, rastlaşıyor, rastlaşma. Yani denk geldi, denk geliyor, denk düşmek. Tesadüf etti, tesadüf ediyor, tesadüf etmek. Burada i'tekade, i'tekidu, i'tikad. Bu fiil arkadaşlar iki türlü kullanımı mevcut. Ya harf-i cerle kullanırsın ya da enle kullanırsın. Neyi kastediyorum? Mesela eğer ki bir şeye işaret edip de sadece bir nesneye işaret edip de kullanacaksak bir harfi cerini getiririz. Mesela ne gibi? A'tekidu bihi, ona inanıyorum. A'tekidu biha, ona inanıyorum. Bihim, onlara inanıyorum. Ancak bir durumu ifade eden bir inanç söz konusuysa, mesela onun öğrenci olduğuna inanıyorum. A'tekidu ennehu talibun. Onun öğrenci olduğuna, yani bir durumu bildirmesi hasebiyle en getiriyoruz. Onun öğrenci olduğuna inanıyorum şeklinde kullanırız arkadaşlar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.